Azerbaycan'da da ben uzun yıllar kaldım. on dört sene kaldım. on dört sene geliyorum buraya, ya sen profesör değil misin? Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaş? Bu Hürriyet Gazetesi muhabirlerini gönderiyor oraya kadar bizim Allah selametini Vasım Hoca'ya. Benim hakkımda siz kimsiniz ya diyor. Profesör mü? <laughs> O e, Vasım Hoca'nın odası şöyle, benim ders yaptığım, verdiğim amfi bu karşılarında. Dışında yazıyor levhada Profesör Doktor Haydar Baş amfisi diye. Benim amfim. Adam onu görüyor orada, soruyor profesör. <laughs> Dedi oğlum dedi siz deli misiniz dedi, okumadınız mı şurada şurasını? Yani orada oraya giden delikanlı sonunda burada Trabzon'da benim yanıma geldi. Allah inandırsın. Çocuk dedi bana ya hocam dedi. Evet dedi biz çok şey öğrendik ama dedi. Gerçekten sen profesör müsün? <laughs> Yok dedim. <laughs> Niye profesör olayım ki dedim. Neyse savunmamı, tezimin savunmasını kameraya almıştı. Onun bir nüshası da bende var. Yukarı türbenin oraya çıktık. Misafirhanede oturuyoruz. Ben sana dedim bir film göstereceğim. Bunu dedim <clears throat> bir yarım saat izle görürsün dedim. Ne olup olmadığını anlarsın. Şimdi ben de tezimin müdafasını yapıyorum. Orada tezin müdafası bir veya iki kişi tarafından dinlenmez. on beş tane ilim heyeti komisyondur. Onlar seni alırlar, didik didik incelerler. Kafalarına takılan en küçük bir nokta önüne konur. Soru sorarlar, cevap vermeye mecbursun. Tabii orada bana herkes soru soruyor. Çekilmiş bunlar. Biz, e, benim de kültürüm hakikaten e, güzeldir yani. Yani benim emsallerim içerisinde e, gençlik yıllarında en fazla okuyan, konferanslar veren, talebeyken ben konferanslar verirdim, hazırlanırdım. Dolayısıyla bir medrese tahsilimiz var, İmam Hatip tahsilimiz var, ilahiyat var. Şimdi de profesörüm ben olacağım. E girdik tabii akaidden, fıkıhtan, felsefeden, tefsirden öyle konular geliyor ki, tasavvuftan ben bunları bir yumak haline Mesleğim olduğu için önlerine koyuyorum. Vasım Hoca şaşırıyor. Allah Allah. Biz bu, bu kadar bu işi bilmiyoruz diyor. Bu tevazu değil. Vallahi öyle. E şimdi odur meydan bir tane üniversitelerinden bir tane adam çıkarsınlar. Herhangi bir konuda. Ben o konuya bir hafta hazırlanayım. Kim bunlar ya? İşleri güçleri fitne çıkarıp dedikodu yapmak. Fitne dedikodu, fitne dedikodu. Ben filoloji bölümünde Arapça ders veriyorum. O diyor Arapçadan anlamaz diyor. Yani böyle hem profesör değil, bu kadar. Şimdi bu paralel yapının çocukları da benim öğrencimdi. Bunlar bana savaş ilan ettiler. Ben o çocukların hiçbirine dokunmadım. Çünkü vatan cüda olmuşlar. Belli ki oraya keyfe ma yaşa gelmiş değil. Onları himaye ederdim, korurdum. Nasihat ederdim. Biz insan olmaya mecburuz. İnsan gibi davranmaya mecburuz. Öyle şartlanmış çocuklar buz gibi erirdi. Buz gibi. Yani zannederlerdi Haydar Hoca bizi dökecek. Ya ben basit bir adam mıyım? Allah muhafaza etsin. Seni ben adam etmeye mecburum. Senin hocanı da adam etmeye çalıştım. Ama nasibi yokmuş. Şimdi Sayın Başkan'la araları açıldı. Birbirini kırıyorlar, yiyorlar. Yani sanki birinin diğerinden farkı <laughs> varmış gibi. Böyle bir şey de yok. Yani demek istediğim şu. Bir güç bizim üzerimizde ciddi hesapları var. Ben beklerdim ki Türk milleti bana sahip çıkacak. Ama öyle yalanlar, öyle fitneler şey edildi ki hayret edersin.